Beyond repair, broken, beyond repair, broken, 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 broken. Oh no!
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Poco'yla maç değil. Poco işe yaramaz. Evet arkadaşlar. Poco işe yaramaz değil mi? Ben bu Jessie ile, koca kafalı Jessie ile hiç oynamayacağım. Sebep bu köpeği hep üç tarafa bakıyor. Demek ki 3 kişi var etrafında. Jessie'nin göz parlamasının sebebi ağlıyor. Silahına da sarılıyor. Anneciğim beni kurtar diyor onun için. Neyse boş verin. Arkadaşlar bu oyunda hem Brock'u açacağız hem bütün karakterleri 10 rütbe yapacağız. Önce teyzemizle başlayalım. Teyzemiz dünyanın en yaşlı karakteridir. Dynamite'den bile, şu dededen bile daha yaşlıdır. Bekle göstereyim. Bekleyin. Sakın çıkmayın ha. Bundan bile daha yaşlıdır. Yas, bu daha yaşlı çünkü gözlerinin yanında çizgi var. Çünkü çok yaşlı. Evet teyze şeyle. Senle herkes 10 kupa 10 rütbe yapacağız, tamam mı? Tamam. Neyse. Let's do this. Tın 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 tın. Finance Freddy's. Siz bu mu gel. Niye ultimi kullandım derseniz garipim ben. IQ'm düşük. Aha. Bir şey olmaz kan. Winning. Shelly var orada. Bir tane daha teyzemiz var. Seni terbiyesiz, gel buraya. Cezanı yedin. Aa, aa, terbiyesiz. Aa, şuradayım. Bu benim. Bu benim. Bu benim. Heh, tam da uçacaktı. Sen kuş musun? Sen canavar. Sen kuş musun? Kuş musun? Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Birinci olmuşuz, haberim yok. Nasıl öldü derseniz dumanlardan yaparak öldü. Neyse arkadaşlar. Çok hızlı konuşacağım. Bundan sonra ben merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 9 yapacağız. Sonra 10 rütbe yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir Brock'u alacağız. Lex kendi havalısından çocuğu alacağız. Neyse boşa çok konuştum. İki kutu mu? Kutuyu almam lazım. Kesin oradan biri gelmeyecek. Şimdi senin belanı yedim. Piu. O çiçek adamı öldürmem lazım. Çiçek adam benim en kötü düşmanımdır değil mi teyze? Evet. Koş teyzeciğim koş. Dünyanın en hızlı koşucusu teyze. Dünyanın en hızlı koşucusu.
Ay tam da ölecektim teyze tarafından. Teyze tarafından öldürülmek istemiyorum. Kutu. Nita bu benim kutum. Kutum bu benim. İşte bu. Oo boğa. Bak boğa seni sevmiyorum. Dur. Canım da olsun senin canavar. Terbiyesiz. Yeterli ya. Nasıl? Nasıl ya? Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu ne? Neyse boş ver Shelly. Şimdi Shelly gücü adına. Yuhu, Shelly gücü adına. Dırıt dıt dırıt dıt dıt dıt. Let's do this. Beni kim izliyor? Beni kim izliyor? Nefret ediyorum. Oy, oy, oy. Az kalsın ölecektim, haberim yok. Ulan birbirlerini kovalıyorlar, oyun oynuyorlar herhalde. Bizim uzmanlık oynuyorlar. Seni terbiyesiz. Siz dövüşün orada. Ben sizinle alakam yok. Siz dövüşün, dövüşün. Oo. Adam senle uğraşamam ya. Ah gözüm yarim yarim. Abi gelme. Kutular gitti. Gözümün önünde gitti kutular. Yeter, hepsi senin yüzünden de. Ay be adam çok akıllı. Oh. Ben daha senden daha akıllıyım. Senin canavar. Senin kız. Sen ölmüştün hani. He. Niye? Wow. Şöyle kaç dakika olmuş? Tamam. Uuu güzel, nice. Neyse devam devam. Boş ver şimdi teyze Shelly'yi. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptım? Okula gittim. Kursa kaldım ve devam ettim. 10 gün 10 ders oldu. Evet arkadaşlar, videomu like atıp abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar da arkadaşlar bütün herkes böyle yapar. Amcamız orada duruyor. Amcamız amcamız amcamız. Çok severim ben bu amcayı var ya. Ben bu amcayı çok severim. Bu amcayı çok severim. Bana ateş edemezsin sen terbiyesiz amca. Bırak onu. Kızı bırak. İşte bu. Kız ben sana yardım ettim. Oha. Ben sana yardım ettim kız. Ama sen bana ne yaptın? Hala vuruyorsun. Seni terbiyesiz kız. Hiç sevmedim seni kız. Hadi bakalım devam. Aha, bir adam lazım bana. Adam adam. Ben bir zombi miyim? Evet. Ben bir adam mıyım? Hayır. Bana like atacak mısınız? Hayır. Abone olacak mısınız? Hayır. Lütfen alın ya. Çok üzgünüm. Bak üzüldüm. Arkadaşlar bana like atıp abone olursanız gülücük atarım. Oo kuş. Oğlum sen kuş musun?
Bir ateş etmeyi öğren. Buradasın işte. Hem görünmez oluyor hem hala gözüküyor. Nasıl bir oyun bu? Güreşçi misin oğlum sen? Güreşçi misin? Sen Türkiye'nin güreşçisi misin? Güreşçisi misin seni terbiyesiz? Bir de omzuyla bana vurmaya çalışıyorsun. Ben güreşçiyim, ben teyzeyim. Teyzeler her zaman kazanır. Evet arkadaşlar, teyzemiz her zaman kazanır. Neyse boşver. Evet arkadaşlar, ben size bazı bilgiler yapayım. Neyse arkadaşlar, reklam yaptım resmen. Yapacaktım. Hayır. No, no, no. Neyse arkadaşlar. Birinci ağlarsak göz kirpiklerimiz uzarmış arkadaşlar. Evet, ben biraz şaşırdım. Ama işte olabilir. Sıradaki bazı bilgiler arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi anlatamam. Savaş çıktı. Ya da anlatabilirim. Dur şuradaki kuş. Kuş seni terbiyesiz kuş. Hayır. Bir gülücük atıyor. Of. Of. Hadi yapabiliriz bunu. Let's do this. Maske takmaktan boğazım çıktı ya. Seni robot zombi kuş. Robot zombi kuş git buradan. Robot zombi kuş. Robot zombi kuş. Robot zombi kuş. Robot zombi kuş. Piu. Robot zombi kuş git artık, bak seni yok ederim. Sen bir daha robot olamazsın. Sen artık tek gözlü canavar olursun. Bak, beni kandırmaya çalışma. Yeter artık. Bıktım senden. Abi dur ya. Abi dur ya. Biraz canını doldur bari amca. Öldüm bak. Ben öldüremedim. Nice. Kol tarafından dövülmek. Bundan tam bir sinema çıkar arkadaşlar. Şapkalı çocuk. Aa, orada elektrikçi kız. Sen elektrikçi mi oldun? Ay abi tamam ya. Üf, neyime kızıyorsun? Ay kayıt durdu sandım bir an. Elektrikçi kız. Elektrikçi kız. Uhu, elektrikçi kız vs çalışkan çocuk.
Yeter elektrikçi kız. Bıktım senden. Hehe. Sonunda arkadaşlar teyzemiz 10 rütbeye. Görüşürüz teyzemiz. Sonra seninle yine karşılaşacağız. Bakayım. 9 dakika olmuş arkadaşlar. Neyse videomuzu bitirelim burada arkadaşlar. 10 dakika olmuş, bitirelim. Oo, güzel şeyler açıldı. Evet arkadaşlar. Videomuzu bitirdik, tamam mı arkadaşlar? Şu anda video bitti. Like atıp abone olun arkadaşlar. Çok zordu ya. Neyse sonra bir sıradaki videomu şunu yaparım. Sonra şunu yaparım. Bakayım. Şunu yapmayacağım zaten. Bu olmaz. Kendi kulübümü bulabilir miyim acaba burada? Dur bir dakika. Hemen bakayım. Acaba ben şöyle yazayım. Dur. Kankalar. Bakayım. Yok. Bulmadı. Of ya. Keşke bulsaydı. Şu bloku bir açabilsem. Videoda niyeyse duruyor ya. Yoksa bu videoda yapardım. Bu videoda çok yapacağım. Çok çok. Keşke şu aslan olsa. Çok havalı. Bu az bende olacak. Bu az bende olacak. Ember güzel ama. Ember da güzel.
Wow, hardcore.
Bakayım. Tamam, bir şey kalmadı zaten. Ne? Nasıl ya? Bu video açık.